Şimdi <clears throat> değerli kardeşlerim, bugün bayram, bayram olması münasebetiyle Yüce Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de bizlere sunmuş olduğu bayramda ne yapılır, ne yapmamız gerekir? Bunun ile ilgili mesela Nisa suresinin 1. ayet-i kerimesiyle başlayarak sonra bu mehalde, bu manada geçen ayetlerle şöyle dolanalım vaktimiz gelene kadar. Yüce Rabbimiz bizlerden neler istemiş? Bayram sabahı kısaca onlara bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresinin hemen 1. ayet-i kerimesi. Allah'ımız şöyle buyurur orada. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhidetin ve ceale minhâ zevceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîran ve nisâe vettekullâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Sadakallâhul azim. Evet. Ya eyyühen nâsü, ey insanlar. Yüce Rabbimizin hitabı bütün herkese. Bayram ya, bayram ya. Hani sadece Müslümanı değil bayram. Müslüman görüneninde, İslam çatısı altına gireninde, hatta ve hatta daha da ilerisi kafire de bayram. Ona belki dünyada bayram ama ahirette belki bayram yok ama dünyada da bayram ona. Gerek resmi tatil olması münasebetiyle, gerekse Allahu Teala'nın işte ey insanlar, Kur'an-ı Kerim'de bir sürü ayetlerde ey insanlar diye başlar. Yani onları da galaya alır, onları da kucaklar, onlara da hitap eder. Neden? Çünkü ayet-i kerimenin devamında söyleyecek, yaratan benim seni. Kafir de olsan, inançsız da olsan seni ben yaratıyorum. Dolayısıyla ya eyyühen nâsü, ey insanlar. Biz de elhamdülillah insan olduğumuza göre hem de insanın içinde bir de bir tabaka daha var. Müslüman ve mümin olduğumuza göre bizi iki kat bağlar. Bizi iki kat bağlar. Yüce Rabbimiz hitap etti şimdi. İttekû rabbeküm. İlk emrim ey kullarım, ey insanlar, ittekû rabbeküm. Rabbinize saygı duyun. Rabbinize saygı duyun. İttekû takva kelimesini kullanıyor burada. Takva. Takva olun. Takva ne demek? İşte Allahu Teala'ya karşı saygılı, mütevazi, emrini yerine getiren, yasaklarından sakınan kişiye takva denilir. Ya eyyühen nâsü ttegû rabbekum. Takva kelimesini Yüce Rabbimiz burada kullanarak Rabbinize saygı duyun, yani takvalı olun.
Evet. Burada insanlara hitap edip bir de ayrıca onlardan bir de takva istemesi, yani Rabbinize yaklaşın siz de artık. Müslümanlar gibi Rabbinize yaklaşın, iman edenlerin safına girin. Sebebine gelince ayet-i kerimenin devamında ellezî şöyle ki halakakum, sizi ben yarattım diyor Allahu Teala. Sizi yaratan halakakum, ellezî halakakum min nefsin, bir candan, vahidetin, bir tek. Ey kafir, ey inançsız, ey insan, ey Müslüman, ey herkes. Seni ben bir nefisten yarattım, bir cevherden yarattım. Ben yarattım diyor Allah'ımız. O halde bana karşı biraz saygılı ol. Saygılı ol. Evet. Ellezî halakakum min nefsin vahidetin. Şimdi burada Yüce Rabbimiz <clears throat> bir tek nefisten yarattığını beyan ediyor. Niye bunu söylüyor? Bakınız, çok önemli bir mevzu var burada. İnsanlar diye hitap etti. Sonra ben sizi bir tek nefisten yarattım. Menba bir. Suyun çıkış yeri bir. Hepiniz aynı yerden geliyorsunuz demek istiyor Yüce Rabbimiz. Senin adın Ahmet, benimki Muhammed, onunki Hasan Hüseyin olabilir. Menba bir, bir yerden yarattım ben sizi. Oraya dikkat çekecek şimdi. Ben sizleri bir yerden yarattım. Bir tek cevherden yarattım. Fabrikanız bir. Tamam. Burası önemli. Bunu iyi anlıyoruz. Daha sonraki gelenleri bununla kıyas edip ikisi arasındaki bağı kuracağız çünkü. <clears throat> Sonra ve halaka yarattım minha, o bir tek cevherden, bir tek nefisten de zevceha eşini. İlk yaratılandan da eşini yarattım buyuruyor Allah'ımız. Nasıl yarattın ya Rabbi? Yarattım. Benim için kolay olur. Yasin suresinde lehu kün feyekün dedim. O da olur. Dolayısıyla ilk yaratandan eşini, zevcesini, hanımını da yarattım. Bu kadar. O halde ve halaka minha zevceha. Ben sizi, herkesi bir tek nefisten yarattım. O nefisten de eşini yarattım. Ne oldu? Adem Aleyhisselam ve Hazreti Havva annemiz meydana geldi. Tamam. Sonra ve besse ürettim, yaydım. Minhüme bu ikisinden. Ricalen erkekler, kesiran birçok ve nisa'e ve kadınlar. Bu ikisinden de birçok erkek ve birçok kadın var ettim, yarattım, yaydım. Ve besse beslemek, yani meydana getirmek.
Dolayısıyla Hazreti Adem'i ve eşini yaratıp sizi de ondan yarattım. Bak menbaa baş nereye gidiyor? Hazreti Adem'e gidiyor. Adem oğulları, ey Adem'in oğulları diyoruz yani. Hepimiz Adem Aleyhisselam'ın oğullarıyız. Hepimiz oradan yaratılmışız. Başımız o. Adem baba diyoruz. Adem babamız. Evet. O halde <clears throat> sizleri Adem'in ve eşinin birleşmesinden, karı koca olmasından meydana getirdim. Siz ondan yaratıldınız. Ey kullarım, ey insanlar! Ya siz kardeşsiniz. Siz kardeşsiniz. Hepiniz Adem'in, yani ilk yaratılan insanın çocuğusunuz. O halde ey kullarım, bu kavga nedir? Bu gürültü nedir? Bu patırtı nedir? Bu çekememezlik nedir? Bu kıskançlık nedir? Bu kin ve nefret nedir? Siz bir insansınız ya, bir yerden geliyorsunuz. Nedir bu kavganın sebebi? Sizleri ayrıştıran kardeşsiniz siz demek istiyor Yüce Rabbimiz. Tamam. Bak bayramdayız. Nelere dikkat çekiyor Yüce Rabbimiz burada? Nedir bu? Efendim sana söyleyeyim, ırkçılık, nedir bu milletçilik, nedir bu tefrika, nedir bu ayrımcılık, nedir bu şuculuk buculuk? Hepiniz bir yerden geliyorsunuz bak. Nisa suresi 1. ayet. Ya nedir bu diyor Yüce Rabbimiz. Ben şundanım, ben bundanım demek bu ayete terstir. Evet. Hepiniz aynı yerden geliyorsunuz. Sizi ondan çoğalttım, yarattım diyor Yüce Rabbimiz. Oradan geliyorsunuz. Sonra bu meseleden sonra, yani ben sizi yarattım, Adem'den ve Havva'dan yarattım, ondan geliyorsunuz, çoğaldınız. Bu meseleyi en başında da dedim ki bana karşı takvalı olunuz, saygılı olunuz. Ey kullarım, bu birinci emrimdi. Bana karşı takvalı olunuz ne hususunda? Bir yerden geliyorsunuz bak, hepiniz kardeşsiniz. Hepiniz kardeşsiniz. O halde ey kullarım, sizden benim bir isteğim daha var. Bir ricam daha var. O da nedir? Vettekullah, Allah'a tekrar saygılı olun. İkinci kez dile getiriyor Allahu Teala vettekullah. Allah'a takvalı olun, saygılı olun emrini. Allah'tan sakının yani. Ellezî tesâelûne. Sonra ikinci Allah'a karşı saygılı olun. Bak ikinci kez söylüyorum. Ya şu meseleye dikkat edin demek istiyor Yüce Rabbimiz.
Akabinde ne diyor? Ellezi şöyle ki tesâelûne bihi. Evet. Allah'ın adını anarak birbirinizle dilekte bulunduğunuz, istekte bulunduğunuz o Allah'a saygılı duyun. Saygı gösterin. Onun adını kullanarak birbirinize efendim sana söyleyeyim istek söylersiniz. O adını kullandınız diye karşı tarafta size o isteğinizi yerine getirir. Onun adını kullanarak birbirinizle istekte bulunursunuz. Ne diyoruz? Allah rızası için yapar mısın? Allah için verir misin? Allah hakkı için. Bak Allah'ın adını kullanıyoruz orada. İşte diyor ki Allah'ın adını kullanarak tesâelûne. Allah'ın adını kullanarak birbirinizle dilekte bulunursunuz. İşte madem benim adımı kullanıyorsunuz, benim imzamı karşı tarafa sunuyorsunuz. Bak bu imza Allah'tan, yap bunu diyorsunuz. O halde Allah'tan sakının. Bu bir. Benim hakkım var burada diyor Allah-u Teala. Benim hakkım var. Bunun için de sizden isteğim en başta Adem'in kardeş Adem'den geliyorsunuz dedim. Hazreti Adem'den bir yerden yarattım ben sizleri. Kardeş ilan ettim. Onun için siz kardeşsiniz olduğuna göre, kardeş olduğunuza göre vel erham, erham, akrabalık bağlarına dikkat ediniz. Akrabalık bağlarını koparmayınız. Zaten bizi Yüce Rabbimiz Adem Aleyhisselam'a bağlayarak kardeş etti. Yani akraba etti. 7 yabancısı bile akraba. Dünyanın neresine gidersen git hepsi akraba. Oradan geliyor buyurdu Yüce Rabbimiz çünkü. Öyle olunca akrabasınız. Vel erham, akrabalık bağlarına dikkat ediniz. Akrabalık bağlarını koparmayınız. Evet. Buradaki kullanılan kelime, bu ayetlerin içerisinde kullanılan kelimeler çok dikkat çekici bakınız. Takvayı kullanıyor. Allah'tan korkmayı kullanıyor. İnsanlara hitap ediyor. Bir yerden yaratıldığımızı halakakum beyan buyuruyor. Ve erham kelimesini kullanıyor. Evet, erham çok manalar ifade eder. Mesela Rahim aynı kelimeden gelir. Rahman aynı kelimeden türemiş. Rahim ne demek? Rahim hem Allahu Teala'nın Rahman ve Rahim olan ismi, Rahman, Rahim merhamet eden. O halde akrabalık bağlarını koparmayınız, birbirinize merhamet ediniz. Bak, Rahim, merhamet ediniz, bu bir. Başka, Rahim'den dünyaya geldiniz. Adem Aleyhisselam'dan sonra Rahim'den geldi çıktınız. Sizin hepiniz aynı yerden geliyorsunuz. Adem'den tutun da şu anki haliniz dahi.
Yine namahrem diyoruz. Namahrem nedir? Akrabaların arasında namahrem meselesi vardır. Yakın, birinci derecede. Dolayısıyla Yüce Rabbimiz burada istekte bulunuyor insanlardan, daha çok da Müslümanlardan, takvaya erişmek isteyenlerden. Akrabalık bağlarına dikkat ediniz. Sakın akrabalık bağlarını koparmayınız. Bayram. Bayram böyle olur yani. Koparmamak akrabalık bağlarını. Nerede? Nisa suresi 1. Daha geleceğiz. Vaktimiz süresi oldukça. Evet. Şimdi bayram demek akrabalık bağlarını koparmamak demek. İnsan demek Adem Aleyhisselam'a dayandığı için herkesin kardeş olması demek. Herkesin. Herkes kardeş. Ama kimisi din kardeşi, kimisi dinsiz olursa o din kardeşi olmaz ama Adem Aleyhisselam'a dayandığı için oradan yine kardeş olur. Mesela Kabil ile Habil'i kardeşti. Değil mi? Ama birisi babalarına isyan etti, Allah'a isyan etti. Katil olarak ebedi cehenneme gitti. Bak o da onun kardeşi sonuçta. Yani bu yaşarken aramızda yok mu Allah'ımız bizleri şeytana uydurmasın. Öyle kardeşler vardır ki dinsizdir, öyle kardeşler vardır ki Müslümandır. Ama sonuçta kardeşler. İşte Yüce Rabbimiz madem siz kardeşsiniz ey kullarım, ey insanlar, akrabalık bağlarına dikkat ediniz. Merhametli olunuz, bağları koparmayınız buyurdu. Evet, akrabalık haklarına riayetsizlikten sakının. Benim sizden istediklerimden bir tanesi de budur. Bana karşı saygılı olun, dediklerimi yapın. Akrabalık bağlarına da riayetsizlikten sakının. Yani akrabalık bağlarını koparmayın. Vay vay vay. Niye? Çünkü ya bir Müslüman Allah'ın kitabıyla Müslüman olması lazım. Matematikle Müslüman olmaz, edebiyatle Müslüman olmaz, psikolojiyle, sosyolojiyle Müslüman olmaz. Kitapla Müslüman olunur. Kitabımda da benim böyle buyuruyor Allah'ım. Diyor ki akraba bağlarını koparma diyor. Kime diyor? Bütün insanlara diyor ama en çok Müslümanı bağlıyor, beni bağlıyor. Şimdi bir bayrama giden, bayrama çıkan, ben Müslümanım diyen kişi Allah'ın bu ayetini görmezden nasıl gelir ya? Hocam benim akrabalarım yaramaz. Ben veriyorum, o vuruyor. Allah-u Teala burada ayırt etmiyor ki. Onun eğer bir suçu varsa cezasını çekecek ahirette. Allah adildir diyoruz. Allah-u Teala Bismillahirrahmanirrahim. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah. Bu kadar. Kim zerre miktarı iyilik yapmışsa mükafatını görecek. Kim de zerre miktarı kötülük işlemişse cezasını görecek. Allah-u Teala zaten onun cezasını veya mükafatını verecek. Biz kimiz ki ya? Dünyadayken ceza biçiyoruz. Benden istediği Yüce Rabbimin bu.
İyiliğe iyilik her kişinin haddidir. Önemli olan zaten kötülüğe iyilik er kişinin haddidir. Eğer sen bunu yapacaksın diyor Allah'ımız. Ya öyle olunca bu durum çok ciddi bir durum değerli müminler. Hele hele de bayramda söz konusu bir mesele. Şimdi Yüce Rabbimiz burada merhamet gösterin akrabalara diyor. O merhametsiz olabilir, kötü olabilir ey kullarım. Bak bayrama gidiyorsunuz. Bayram demek bu demek. Merhamet etmek demek. Bayram, merhamet. Yani değerli müminler, bayram mı dedin? Merhamet olacak. Bayram mı dedin? Akrabayı ziyaret olacak. Bayram mı dedin? Sevmek olacak. Nefret, kin, kötülük bayramla bağdaşmaz. O zaman bayram olmaz. Allah'ım cümlenizden razı olsun. Sabahın saatinde gelip burada bayram namazı kılacağız şimdi. Bayram namazı kılmak bayramdan ibaret değil. Bayram işte o bayram. Evet. Eğer bana saygı duyuyorsanız diyor Yüce Rabbimiz, akraba bağlarını koparmayın. Merhamet edin, merhamet gösterin. İşte sizin takvanız budur diyor Allahu Teala. Ben sizlerde takva istedim ya, o takva bir ay boyunca Ramazan'da oruç tutmanız değildir. Bir ay boyunca veya bir ömür boyu namaz kılmanız da değildir. Hacca gidip zekat vermeniz de değildir. Tabi onlar olması lazım zaten. Onlar olmazsa olmaz. Ama takva işte budur. Çünkü bu ayette takvayı buna bağlıyor Yüce Rabbimiz. Akraba bağlarına. Evet. Takvanız sizin budur. Bak akrabalık ile ilgili Yüce Rabbimiz bu ayet-i kerimede bayrama çıkmanın, bayram etmenin sebebini akrabaya bağlıyor. Hepimiz kardeşiz zaten. Oradan baştan söyledi. İlla da soy, hısım akrabalığı söz konusu değil. Bütün insanlar kardeş. Bütün insanlar aynı yerden geliyorlar. Takva böylece sizde gerçekleşmiş olur ve bana karşı da saygı duymuş olursunuz diyor Allah-u Teala. Şimdi bunun zıddını düşünelim. Ben bütün akrabalarımdan küsmüşüm. Her birisini terslemişim. Ne haliniz varsa demişim. Halini hatırını sormuyorum. Ben de takva gezer mi? Gezmez. Takva olmayınca Allah'a karşı, Allahu Teala'ya da karşı saygı göstermiş olur muyum? Olmaz. Saygı denileni yapmakla olur. Değerli kardeşlerim. Hocam sen kimseyle küs durmuyor musun? Durmuyorum. Şu sene selam veriyorum. Emin olun ki, yani samimiyetimle söylüyorum, tek bir kişiyle küs değilim. Yalan söyleyecek halimiz yok. Kim küsmüşse selam vermişimdir. Ha, selam verin merhabaya durmam, o başka mesele. Ama küsmek, darılmak, kırılmak yok. Böyle bir din yok yani.
Nereden öğreniyoruz bu yanlış dini? Yani nereden öğreneceğiz işte? Güzel kitabımız Kur'an-ı Kerim dururken başka yerlerden öğrenirsek yanlış öğreniriz. Oysa ki Nisa suresinin bu birinci ayet-i kerimesine baksak bize akrabalık ile ilgili Yüce Rabbimiz çok detaylı bilgi veriyor. Evet. İnna Allaha kâne aleyküm ragiba ayet-i kerimenin sonunda. İnna Allaha kâne muhakkak ki Allahu Teala kâne olandır. Ragiba murakabeden geliyor. Murakabe. Gözetleyen. Evet. Yani bazı devlet dairelerinde murakip var değil mi? Mesela bizim müftülükte var murakip. Ne yapar murakip? Gözetler, gezer, teftiş eder camileri, imamları. Bakayım bu adam ne yapıyor? Murakip, gözetleyen. Dolayısıyla <clears throat> inna Allaha kâne aleyküm ragiba, Allahu Teala murakıptır, gözetleyendir. Ha, soru şu o zaman. Madem Yüce Rabbim beni görüyor ise, her zaman gözetliyor ise yanlış yapamam. Yanlış yapamam çünkü o görüyor. Murakip o, geziyor. Zaten o her zaman aramızda. İşte Rabbim beni görüyor dersen iş bitti. İş bitti. Rabbim beni görüyor dedik mi iş bitti. Tabi Allah'ın gördüğünü bilen Allahu Teala'ya karşı yanlış yapamaz. İşte Rabbim beni görüyor diye bir imanın var ise ve o imanın neticesinde de ağır akrabalık bağlarını koparmıyor isen işte sen takvalısın, işte sen Allah'tan korkuyorsun demektir. Öyle. Evet. Sebebi inkar hariç, yani kafir olan bir kişiyle bir insan dünya şeyiyle arasını açabilir. Dünya bakımından kafir çünkü inançsız ama yine selam verecek kardeşidir. Hal hatır soracak kardeşidir. Ama tabi arasını açabilir. İşte sebebi inkar hariç, kafirlik hariç akrabalık bağları asla koparılmaz. Uf, uf, uf. Allah'ım sen bizleri nasıl yaratmışsın? Biz nasıl yaşıyoruz? Nasıl bayram ediyoruz? Ne istiyorsun? Ne veriyoruz Allah'ım? Bunlar nerelere götürür bizleri? Yani akrabalık bağlarını koparmak, insanları terk etmek, kin, nefretle yaşamak uçuruma götürür. İnsanları helak eder, parçalar böler, savaşlar çıkar. Neticede herkes birbirini öldürür. Nerelere götürür? Ama herkes kardeşim olarak görürse insanları, Müslümanları, akrabalarını zarar gelmez. Güllük gülistanlık olur ondan sonra. Oralara Yüce Rabbimiz dikkat çekmiş. Bir.